Muhammed Hoca'nın ekibini görüyoruz. Muhammed Hoca ekibiyle birlikte gidiyor. Demin beraberdik. Hatta onlardan bir tane arkadaşın tekeri havası inmiş. Pompayı yardım ettiler. Tanımıyorduk. Baktık ki Muhammed Hoca'nın ekibiymiş. Onun öğrencileriymiş. İnsanlık namına yardımcı olduk. İyi ki de yardımcı olmuşuz. Yarın bir gün ben de kalsam bana yardımcı olurlar herhalde. Yardımcı olur musun bana? Yolda görsen.
Çok zor.
Neden? He?
Olmam mı?
Olursun biliyorum ya.
Kesinlikle.
Mehmet, YouTube'da canlı yayındayım. Canlı yayın açtım.
Yolda kalana yardım ederiz.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşı hatırlıyorsunuz en sonki videomdan. Yolda kalmıştım, tekerini patlamıştı.
Belirsiz kahraman.
Beni bir dakika, sade pelesiz kahraman o değil. Bu Mehmet arkadaş beni 5 kilometre boyunca önünde taşıdı. Bu da İbrahim kardeşim. Bu da benim boş bisikletimi taşıdı. Ve bugün ekipçe grup sürüşü yapıyoruz.
Hiç yorulmadım ha.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği kent meydanında Filistin'e destek bisiklet sürüşü var. Şimdi oraya katılmak için güzel bir sürüş yapacağız. Şu anki saate bakıyorum, saat 6.30 ve 38 derece sıcak var. İnşallah kazası belası döneriz.
İnşallah.
Evet, o güzel binayı görüyorsunuz. Yolumuz açık.
Tarık abi kameradan çektiğim videolar yok mu hiç bize?
Efendim?
Kameradan çektiğim videolar yok mu hiç bize?
Var. Video YouTube'a attım, izlemedin mi?
YouTube'da var.
Tam değil onları şey yapsana, bize atsana onları.
He? Onları mı?
Hayat sana zahmet.
Tamam, atarım, kolay.
Bunu at, oradan alırız.
Tamam. Bize teşekkür ederim. Eyvallah, sağ ol. YouTube'a Mehmet, YouTube'a link atmıştım. Oradan linkleri tıklayıp da izleyebilirsin. Şimdi ben sana biraz sonra molada anlatacağım nasıl izleyeceğini.
Bir geçelim.
Tabii ki. Yol verin.
O telefondan çekebiliyor musun?
Şu anda mı? Tabii şu an bu çekiyorum ve bunu YouTube'a yükleyeceğim. Otomatik yükleyecek YouTube'a. Tabii ki. Hava güzel. Herkes dışarıda. Şimdi bisiklet sürmeyeceğim de ne yapacağım? Her şeyi anlattık insanlara. Bisiklet yolundan yürümeyi yine anlatamadık.
Bize yürüme var.
O dangoz.
Binler gidebilir mi?
Bin de gidemez. He?
Ben bu işleri bir şey anlamadım. Böyle pazarla uğraşıyoruz ya.
Şu an Yahya Kaptan'dayız. Akşamları burası çok güzel oluyor. Bıcır bıcır.
Adam hem yola atlıyor hem fırça atıyor. Yok böyle bir şey.
Tarık Bey bir kahve hak ettik sanki, bir soğuk kahve.
Kahve. Sana evden çıkarken kahve ısmarlayacağım diye söz vermiştim hatırlıyorsan.
Evet.
Geçenki Mehmet beni taşıdığı için
Ona duble kahve.
ona da bir duble kahve. O da hak etti bence.
Kesinlikle.
Şu an 12 kişi canlı yayında bizi izliyor. Sen şu bisikleti, şu kamerayı al, devam et. Su içip geleceğim.
Böyle mi?
Böyle. Su.
Ben de şişe nasıl dolduruyorum?
Devam edin.
Devam et.
Bu Tarık'ın molaları bitmiyor. Dur susadım, dur karnım acıktı, dur bilmem ne. Onunla yola çıkması birazcık zor ama.
Geldim. Geldik, yetiştik. Küçük bir su molası, hava sıcak. Su molası vermeden olmuyor. Yoruldum. Arkadaşlar selamlarınızı okuyabiliyorum. Selam. Hüseyin Delihan kardeş selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldin yayına. Şu anda mesajları okuyorum ama fazla cevap veremeyeceğim. Detaylı okuyamıyorum. Bisiklet sürüyoruz şu anda. Bisiklet sürerken Gökhan Kocaeli. Kocaeli'den selamlar Gökhan. Şu an Kocaeli burası. İzmit'te yaşayan herkes bilir, Yahya Kaptan diye geçiyor. Burada hemen sol tarafımızda Sembol AVM var. Burada Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin İzmitliler için yaptığı müthiş bisiklet yolu var. Ve bu yolda yeni boyanmış. Belediyemize teşekkür ediyoruz. Çok da güzel bir yol.
Bu tarafta
İcat çıkartmıyorum Alper kardeşim. Seviyoruz. Bacanak. Sabit tutamıyorum. Şu an 25 kilometre hızla tutuyorum. 25 kilometre hızla bisiklet sürüyorum. Hem bisiklet sürüyoruz hem de kamera tutuyorum. İkisini birden yapamıyorum da. Aksiyon kamerası da cebimde. Aksiyon kamerası cebimde. Bir de aksiyon kamerası olsa artık böyle iki elle sürüş yapmam gerekecek. Yalnız görüyorsunuz yollar hep dolu. Akşam serinliğine çıkmış herkes bisiklet yoluna. Bence artık Kocaeli bisiklet şehri olmayı hak etti. İcat çıkartmıyorum ama burada benim tabii ki burada benim YouTube kanalım var. YouTube kanalım için içerik üretiyorum. Bunun için sürekli videolar çekmem lazım kanalım için. Kanalıma videolar atıyorum. Sevenlerimiz, teşekkür ederim sevenlerime, hayranlarıma ve takipçilerime. Benden yeni yeni videolar istiyorlar. Bugün tura katılacağımı söyledim. Bugünkü turdan benden yeni videolar ve o kalabalığı çekmemi istediler. Onun için video çekmek istiyorum. Sevenlerimiz de takip etmek isteyenler de merakla bekliyorlar benden güzel görüntüler. Kül kedisi merhaba. Merhaba, hoş geldin. Teşekkür ederim kanalıma izlediğin için. Bisiklet sporunu seviyorum arkadaşlar. Şimdi işten geldim. Gelir gelmez hemen evden çıktım. Hava şu an 38 derece. Bu sporu seviyorsam sıcak bence hiç önemli değil. Yorgunluk da önemli değil. Severek yapıyorum. Sıcağı hiç aldırış etmiyorum. Amaç burada arkadaşlarla bisiklet sürmek, birlikte olmak ve dostça bir bisiklet sürmek ve ıhlamurlar altında bisiklet sürmek. 2 gün önce YouTube kanalıma short videosu atmıştım buradan geçerken. Short videosunda da gerçekten bu ıhlamur kokulu yolda geçerken video çekmiştim. Gerçekten de müthiş.
Evet, ne durumdayız?
Çok iyi durumdayız. Şu an Kandıra Sapağı'na geldik.
Ateşe düştü.
Evet.
Ateş soğukta saramayız.
Gerçekten. Ahmet Kardeş. Evet. Hoş geldin kanalıma kardeşim. Gerçekten çok sıcak. Sıcak çarpmasına karşı evet. Haklısın. Gel. Dikkatli geçelim. Evet. Yeşil ışık yandı bize Mehmet. He? Hazır bize yeşil ışık yanmışken geçelim. Kırmızı ışık yanıyor diye indim Mehmet.
Ha. Bir şey mi oldu acaba?
Daha yok. Baktım kırmızı yanıyor. Sonra birden yeşile dönünce şey yaptım.
En iyisi.
Tabii sonuçta hem bisiklet sürerken hem de kamera tutmak biraz tehlikeli ama sonuçta görüyorsunuz arkadaşlar. Kaldırımdan gidiyoruz ve bizi bisikletçilere ayrılmış böyle bisiklet yolundan gidiyoruz. Onun için önce güvenliği sağlıyorum. Ondan sonra kamera. Zaten bu yol sağ bisikletçiler için sadece gidiş. Hepsini. Eyvallah Selçuk kardeşim. Beğenmeden ziyade destek. Abone de lazım. Abone sayımızı arttırmamız lazım arkadaşlar. İzledikten sonra beğen tuşuna basıp yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız daha çok sevinirim. Düz.
Bir de şöyle var. Ben bu yoldan YouTube kanalımda her zaman gösteriyorum. Bu yoldan ne zaman gitsem şu yol var ya. Bu yolda her zaman ilginç şeyler görüyorum. Hiç boş geçmedim. Acaba bugün ilginçlikler görecek miyim? Bu yolun farklı anıları var bende. Bugün yok. Bugün boş geçtik burayı. Güzel bir anı bırakamadık burada. Tamamdır. Ver. Hadi gel.
Ama sanki bir çift serinledi be.
Evet Süleyman hoş geldin kardeşim. Teşekkürler. Mesajlarını okuyorum. Selamını da aldım. Hava güzel. Görüyorsunuz herkes bisiklet yoluna çıkmış. Telefona bakacağım diye ablamız var ya çarpacak. Süleyman destek olduğun için teşekkürler. Beğen ve yorum. Eksiklerimiz, hatalarımız da vardır. Sonuçta bu bir canlı yayın. Bu bir canlı yayın olduğu için hatalarımız da olabilir. Destek bekliyorum. Anlayışla karşılarsanız sevinirim. Şimdi kent meydanına geldik. Birazdan görüşürüz. Şimdilik kapatmam gerekiyor. Arkadaşlar canlı yayını sonlandırıyorum. Son cümlelerinizi alayım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere bir dahaki yayında.
Tamam, biraz sonra aksiyon kamerasıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar. Kocaeli'den sevgiler. Geç.
Dayı öyle bak.